Avokado çekirdeği nasıl çimlendirilir? İşte gördüğünüz gibi avokadonun içinden çıkan çekirdeği alıp kürdana takıyoruz veya herhangi bir çöp de olabilir. Bu şekilde suya koyuyoruz. Birkaç ay sonra yarılıp filizleniyor. Tabii ki gün içerisinde her gün suyuna dikkat edip suya temas etmesini sağlamamız gerekiyor. Eksildikçe suyunu koymalıyız. 1-2 ay içerisinde de en üstten çatlayıp filiz çıkarıyor. Daha sonra dikim aşamasına geçiyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi avokadoyu çimlendirdim ve şimdi ekimine geçiyorum. İnşallah yakın tarihte güzel bir fidan olacak. Sonrasında meyveli bir ağaç olacak. Bakalım. Çok eğlenceli bir iş. Hem de topluma bir ağaç kazandırmış oluyoruz. Bu vesileyle meyvelerinden çok kişi istifade edebilecek inşallah. Bir tane de büyütmüş olduğum var. Birazdan size onu göstereceğim. Şu an dikme işlemimiz bitti. Suluyorum. Hafif su. Günlük ufak bakımlarla bu şekilde dikilmesi gerekir. Tohum tamamen gömülmemesi gerekiyor. Bu şekilde toprak üzerinde olacak şekilde konulursa güzel bir sonuç verecektir. Arkadaşlar bu avokadonun biraz büyümüş hali. Gördüğünüz gibi çok harika. Şu anda idareten bir şeye diktim. Daha sonrasında yere dikilirse, burası Marmara, İstanbul, Akdeniz ikliminde olan bir yere dikilirse daha iyi sonuç verecektir diye düşünüyorum. İnşallah Rabbim güzel güzel meyvelerinden yemeyi nasip etsin. İsraf etmeyelim, dikelim.